Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Fransa'dan dikkat çeken Filistin çağrısı geldi. Dört ülke tanımaya hazırız demişti. Fransa'dan Filistin çağrısı yapıldı, harekete geçelim dedi. Değerli izleyenler, İspanya, İrlanda, Malta ve Slovenya'nın ardından Fransa'da da Filistin devletini tanımak için harekete geçilmesi çağrısı geldi. İsrail'in Gazze şeridine yönelik ayrım gözetmeksizin gerçekleştirdiği saldırılar yüz seksen iki gündür devam ediyor. yedi Ekim'den bu yana Gazze şeridinde şehit olanların sayısı otuz üç bin doksan bire, yaralananların sayısı ise yetmiş beş bin yedi yüz elliye yükseldi. İsrail'in katliamları nedeniyle tüm dünyadaki tepkiler çığ gibi büyümeye devam ediyor. Sud Radyo'ya konuşan eski Fransa Dışişleri Bakanı Jean-Yves Le Drian, Filistinli sorununa ve İsrail'le Hamas arasındaki çatışmaya ilişkin açıklamalarda bulundu. İspanya'nın yakın zamanda Filistin devletini tanımayı planladığını hatırlatarak Fransa'nın neden Filistin devletini tanımadığı sorusu yöneltirken eski Dışişleri Bakanı şahsen bunun yapılması gerektiğini düşünüyorum dedi. İsrail'in uyguladığı şiddeti kınayan Le Drian, Gazze'de ateşkes için uygulanan şartların oluşmasını gerektiğini vurgulayarak esirlerin serbest bırakılması ve insani yardıma erişimin sağlanması çağrısında bulundu. Le Drian, Gazze'de soykırım riski olup olmadığına ilişkin soruya cevabında soykırım kelimesinin çok dikkatli kullanılması gerektiğini, bu nedenle söz konusu kelimeyi bu bağlamda kullanmadığını belirtti. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron Şubat iki bin yirmi dörtte Filistin devletinin tanınmasının ülkesi için tabu olmadığını söyledi. İspanya, İrlanda, Malta ve Slovenya yirmi iki Mart'ta doğru koşullar oluştuğunda Filistin devletini tanımaya hazır olduğunu bildirmişti.